Sınır kapılarını açıp batıya yollanacak bir rehine muamelesinin reva görülmesi, süregelen belirsizlik, ekonomik kriz ne yazık ki son dönemde de Türkiye toplumunda korkutucu bir tablo yaratmıştır. Dünya Mülteciler Günü'nde siyasi parti liderlerine, milletvekillerine, gazetecilere, sanatçılara, sosyal medya kullanıcılarına sesleniyoruz. Toplumda yer alan belirli bir grubu salt ırkına ve yabancılık olgusuna dayalı olarak hedef göstermek suçtur. Bu söylemler insanları nefret dalgası içinde bir araya getirerek şiddete meyilli saldırı gruplarına dönüştürür. Muhakeme yeteneğinden yoksun bu saldırı gruplarının yaratacağı insan hakkı ihlallerinden Türkiye toplumu olarak hepimiz sorumlu oluruz. Şunu unutmamak gerekir. Halkın sosyal sınıf, ırk, din, mezhep ve bölge bakımından farklı özellere, özelliklere sahip bir kesimini diğer bir kesimi aleyhine kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek suçtur. Ana akım ve sosyal medyada sürekli pompalanan bu ırkçı dalgaya kapılmamalı, bu ırkçı nefret söylemlerinin önüne geçmeliyiz.
Emperyalizm ve kapitalistler yeni bir göç rejimi yaratmak istiyorlar. Buna göre yirminci yüzyılda bağıtlanmış olan, özellikle bin dokuz yüz elli bir Cenevre Sözleşmesi'nde, Mülteciler Sözleşmesi'ne dahil olmak üzere bütün evrensel hukuksal normları rafa kaldırıyorlar. Bunu kabul etmiyoruz. Biliyorsunuz ne zaman ekonomik kriz olsa, ekonomik kriz çanları çalsa hemen ortaya faşist ideolojiler, ırkçı partiler, şoven akımlar çıkıyor. Bunu medya destekliyor, bunu tekeller destekliyor. Son zamanlarda da bunun Türkiye'de örneklerini görüyoruz. Mülteci düşmanlığı ülkemizde bilerek kışkırtılıyor. Bir kez daha söylüyoruz. Mülteciler bizim kardeşlerimizdir. Yoksulluğumuzun nedeni göçmenler ya da mülteciler değildir. Bu kapitalist düzendir, soyguncu sömürü düzenidir. Çıkış yolu da ortak mücadeleden geçmektedir. Siyaset alanı, sosyal alan ve sendikal alan sadece seksen üç milyon yurttaşa göre belirlenemez. Bu ülke topraklarında beş altı milyon daha insan yaşıyor ve bunların çoğu emekçi. Dolayısıyla sendikal alanda, sosyal alanda, siyasal alanda bir bütün olarak bu hayatı değiştirmek, eşit hale getirmek, özgürleşmek için göçmen yerli demeden ortak bir mücadele çağrısı yapıyoruz.